Herkese iyi günler. Bugün Oyak Yatırım'ın Aksigorta hissesi için yayınladığı rapora bakacağız. Oyak Yatırım Aksigorta için yayınladığı bu raporda hisse hedef fiyatını ve temettü miktarı beklentisini de yatırımcılarla paylaşmış. O arada rapora geçmeden önce bu ve benzeri videolar için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca hissede sizin beklentileriniz nedir? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. 2023'ün şirket için iyi bir sene olacağını düşünüyoruz. Şirketin 2022 yılındaki 217 milyon Türk Lirası, önceki 234 milyon Türk Lirası, net zarardan 2023 yılında 795 milyon TL'ye, önceki 432 milyon Türk Lirası, yükselmesini beklerken, 3 yıllık hisse başına kar yıllık bileşik büyüme oranının 20-23'te %21 gibi yüksek bir seviyede olmasını bekliyoruz. 2023 karı, yüksek enflasyon, artan işçilik maliyetleri ve TL'nin Amerika Birleşik Devletleri doları karşısında değer kaybetmesi nedeniyle sigorta poliçe fiyatlarındaki artıştan olumlu etkilenecektir. Teknik açıdan şirketin 2023 yılında kar etmesini öngörmüyoruz, ancak artan poliçe fiyatlarının gelecekteki hasarları büyük ölçüde dengelemesiyle kombine oranın 22T %14,1'den 23T %11,7'ye kadar düşmesini beklemekteyiz. Aksigorta için uzun vadeli %29 özkaynak karlılığı öngörürken, özkaynak karlılığının 2023 yılında %28'e yükselmesini bekliyoruz. Bedelli sermaye artırımı neticesinde artan büyüme potansiyeli, yükselen poliçe fiyatları ve zorunlu trafik sigortasında azalan pazar payı ile iyileşen kombine oran tahmini. Büyüyen portföy büyüklüğü ve yüksek getirili varlıklara yatırım yapılması ile potansiyel olarak daha yüksek yatırım getirisiyle HAF'ımızı 2,26 TL'den 4,52 TL'ye yükseltiyoruz. Hisse için tavsiyemizi endeks üstü getiri, Y önceki, endekse paralel getiri yükseltiyoruz. Zorunlu trafik branşında pazar payı azalması kar marjını destekleyecektir. Covid sonrası motor segmentinde artan hasarlar, asgari ücretteki artışların etkisi ve yerel para birimindeki değer kaybına bağlı olarak yüksek oto yedek parça maliyetleri nedeniyle teknik branş 2022 yılında şu ana kadar kara geçmemiştir.
Bununla birlikte, poliçe fiyatları 2022'de şu ana kadar önemli ölçüde artarken, zorunlu trafik sigorta fiyatları Eylül ayındaki %20'lik tek seferlik artıştan sonra aylık %4,5 artmaya devam etmiştir. Sorumluluk sigortası ürünleri için kullanılan iskonto oranının %14'ten %22'ye yükseltilmesi de Aksigorta'nın motor segmentindeki zararının bir kısmını karşılamasına yardımcı olmuştur. Aksigorta'nın bir yıl önce %9,45 olan zorunlu trafik sigortası pazar payı Eylül 2022 itibariyle %6,75'e gerilemiştir ve önümüzdeki dönemlerde bu oranın %5'in altına düşmesini beklemekteyiz ki bu durumun orta vadede kar marjı açısından olumlu olacağını düşünüyoruz. Yatırım portföyü büyümeye devam ediyor. Aksigorta'nın Eylül itibariyle Eurobond, devlet tahvili ve offshore mevduatların yaklaşık %80 paya sahip olduğu 6,5 milyar TL'lik bir yatırım portföyü bulunmaktadır. Aksigorta'nın yaklaşık 200 MN'lik döviz pozisyonu bulunmaktadır. 2023 yılında net yatırım gelirlerinde yıllık %45 büyüme öngörüyoruz. Değerleme cazip, güçlü sermaye yapısı. Aksigorta, %28'lik 23T özkaynak karlılığı ile 6, 3x 2023 TF, KV1, 5x F, DD ile işlem görmektedir. Şirketin 2023 yılı karından hisse başına 17 kuruş temettü dağıtmasını öngörüyoruz ve bu da %5,5'lik bir getiriye işaret etmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip ettiğiniz hisseler nelerdir? Hangi hisselerin analizini merak ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıcakla kalın. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, yatırım ve kalkınma bankaları ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde ve yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Gerek bu yayındaki, gerekse bu yayında kullanılan kaynaklardaki hata ve eksikliklerden ve bu yayındaki bilgilerin kullanılması sonucunda yatırımcıların ve veya ilgili kişilerin uğrayabilecekleri doğrudan ve veya dolaylı zararlardan, kar yoksunluğundan, manevi zararlardan ve her ne şekil ve surette olursa olsun üçüncü kişilerin uğrayabileceği her türlü zararlardan dolayı HisseSepeti YouTube kanalı ve HisseSepeti Net internet sitesi sorumlu tutulamaz.